Primli. Yani primli hisse. Düzeltme de yapmış. Ee, tekrar yukarıları zorlayabilir ama primli hisselerden arkadaşlar Borusan'da yine. Dikkatli olunması gereken hisselerden. Yukarıda zorlayabileceği yerleri var ama düzeltmelerde dikkatli olun. Çünkü düzeltme seviyeleri epey bir aşağılarda. Burada da dirence takılmış ama ileride tekrar var, yani yükselişi var. Düzeltme yapar, devam eder yoluna. Yani olay o. Başka bir şey yok. Ama düzeltmeleri sağlam olur çünkü primlenmiş. Sağlam yaptırabilirler. Düzeltme yaparsa ne yapar onlara bakalım. Arkadaşlar düzeltme seviyeleri yüzde yirmilere kadar varıyor. yüzde yirmi. Belki orada endeks düşerse biraz daha, birazcık daha altı olabilir. Onun dışında yükselişi var hissenin. yüzde yedisi, yüzde sekizi var. Kırması halinde yüzde kırka yakın yükselişi var. Hatta daha bile fazla yapabilir. Ee, yani Borusan'da son durum bu. Aşağıda düzeltmelerin önlemini alırsınız. Onun dışında yükselişi var. Sanki yüzde yirmi olabilir. Şurada yüzde onda bir desteği daha var. Onu da yazalım. Ya kırk beşleri çok güzel destek. kırk liranın önlemini almak lazım. Belki onun biraz da altına sarkıtabilirler. Öyle bir şey olabilir. Hadi olsun olsun. otuz beş olsun. Ee, yükselişi devam edecek. yüzde yedide ilk direnci var. elli beşleri direnç yapmış. Kırması halinde yetmiş liraya gitmek istiyor Borusan arkadaşlar. Evet, yazalım. otuz beş yetmiş bandında desek daha doğru olur. Borusan arkadaşlar yükselişi devam edecek. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Gitmek istediği hedefler yetmiş lira. Ee, aşağıda hemen ilk direnci var elli beş liraları. Oraları kırması lazım. Düzeltme yaparsa kırk beşleri çok güzel destek. kırk ve otuz beşin de önlemini alırsanız fena olmaz. Ee, evet, son durum bu. Yükselişi devam edecek. Düzeltmelere dikkat diyelim. Borusan'ı da geçelim. Başka hisse alalım.